Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün göründüğü gibi, başlıkta da göründüğü gibi sopaya karşı yapmamamız gereken şeyler, yapılması gereken şeyler hakkında bilgi vereceğim.
Paylaş.
Çünkü çok yanlış yapılıyor. Sopayı gördüğü zaman insanlar tedirgin oluyor, korkuyor. Ne yapacağını şaşırdığı için yanlış kaçışlar, e, yanlış hareketler yaptığı için sopayı yemek zorunda kalıyor.
Hatta e, yakın bir dönem içerisinde bir polis memuru kafasına kürekle darbe yedi arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Yani
Yani o yüzden böyle böyle olayların olmaması için biz de böyle bir video çektik.
<laughs> yani evet.
Şimdi <clears throat> sopa göründüğü gibi menzili uzun bir şey. Yani vurduğun zaman geriye kaçar. Şimdi karşıdaki kişi sopayı vururken direkt vursa kaçtığın zaman yeme ihtimalim var. Çünkü mesela şey de yapabilir. Sana doğru gelebilir sopayı vururken de.
Yani buradan adım alarak mesela buradayım ya mesela bak. Ta buradayım. Hop.
Gitti.
Ta nereye kadar geldim?
O yüzden e, sopaya karşı yapmamız gereken, hiç teknik bilmeden yapmamız gereken şeyler, vur abi tekrardan. Şimdi burada rakibin içine girebilirsin. Burada sopa yeme imkanı sıfır. Şimdi geldi. Bir. Buradan diz atabilirsin mesela.
Aa. Evet.
Oradan sopayı elinden alabilirsin. Ama direkt vurduğu zaman geriye doğru kaçarsan hiçbir türlü kaçarın yok, kurtuluşun yok. Yana doğru vuruşlarda da mesela sopayı böyle yandan vuruşlarda böyle vurabilir. Gene aynı şekilde geriye kaçmayacaksın. Rakibin içine doğru gireceksin. Gene aynı hareketi yapabilirsin. Ben hiç teknik bilmeyen biri olarak ben mesela hiç teknik bilmiyorsun. Yapman gereken şeyleri gösteriyorum. Geldi. Kaçtın yani. Sadece bunu bile yapabilirsin sopayı yememek için. Diğer, diğer türlü vur abi şöyle savur. Bak gene aynı şekil. Buradan kaçabilirsin. Mesela şey, şey yapabilirsin.
Gel böyle.
Vurdu. Tutup adamın sopa, sopayı vurduğu güçle adamı savurabilirsin.
Evet.
Böyle teknikler yapılabilir. Önemli olan sopada bir en önemli madde sopa da sopayı gördüğün zaman vuruş yapıldığı zaman geriye kaçmayacaksın. Bu çok önemli.
Evet.
Bu kadar.
Mesela teknik olarak güzel bir teknik göstersin. Örnek veriyorum, adam şu şekilde savurdu. Yani şimdi mesela şunu çok görüyoruz. Bir de mesela şu şekilde bir atayım. Yani sonrasını getir.
Tamam. Şimdi mesela savurdu.
Anladın mı?
Geldim böyle. Buradan vuruş yapabilirsin. Vuruş yaptın zaten zaten, zaten sopa düşebilir. Tuttu. Bak burada tutmak da çok önemli. Tuttun. Bir, iki. Buradan aşağı alabilirsin. Onur abi düşürmek istemedim. <laughs>
<laughs> Ben de düşmek istemedim.
Yavaş göstereyim bunu. Bir, tuttun. İki, üç. Buradan gırtlaktan baskı uygulayıp aşağı alabilirsin.
Evet.
Bir tane ben göstereyim mi?
Göster. Ne yapayım?
Yani sen söyle, şöyle olursa böyle olur tarzında.
Şey yapalım mesela, yukarıdan vurduğum zaman ne yapabiliriz?
Şimdi yukarıdan mesela düz yumruk gibi düşünün. Size direkt geliyor. Böyle bu durumda direkt buna kafa atamazsınız. Hani şöyle falan ne bileyim hadi elle melle gireyim. Belki parmağınız kırılabilir.
Tabii sopaya zaten elle müdahale edilemez.
Yani önemli olan içeri en hızlı şekilde girebilmek.
Zor.
Bunu da ya dışarıdan, bakın gene içine girdim, buradayım. Ha şu dakikadan sonra adam bana yapma gibi bir şey, bir şey yapma şansı yok. Ya da mesela daha demin dışına çıktığım gibi at. Şimdi de bakın direkt adamın içerisindeyim. Kafasına bir baskı ve direkt gitti. Bunlar uygulanabilir.
Sopaya karşı hazırlıklarımız bu kadar arkadaşlar. Ee, bununla alakalı yeni teknikler de göstereceğiz sizlere. Takipte kalın. Görüşmek üzere.